Ahmet, hemen geleceksin değil mi lan?
La oğlum çabucak gidip geleceğim. Ne ara geldin diyeceksiniz. Yeminle ya.
Bak sen olmadan yapımın karşısına çıkmayız ha ona göre değil mi abi?
Çıkmayın zaten oğlum. Salisesinde buradayım ya. Hadi açın arabanın önüne gideceğim hadi. La açsanıza arabanın önünü. Ne oluyor lan?
Ahmet, bunun ne anlama geldiğini biliyorsun değil mi kardeşim? Karavanımız var artık ya. Üçümüze bir tane ama olsun. Karavanımız var artık ya. Bu da mı gol değil be? Bu da mı gol değil be? Bu da mı gol değil be?
Gol! Gol Murat abi gol! Gol Ahmet gol! Sadi Ahmet Murat bir, diğerleri sıfır. Şimdi onlar düşün. <laughs>
Gazi'den beri böyle bir şey görmemiştim lan. Hiç değişmemiş. Bunlarda tuvalet de var biliyor musun? Ama büyük abdestini yapmıyorsun oğlum buna. Ayıp. Gideri yok. Asfalta yapışıyor.
Karavanımız var artık ya. Olsun ben de ne yapayım? Akşama kadar tutarım. Otele gittiğimde otelde yaparım. Misafirim geldiği zaman burada ağırlarım. Kostümlerimi sokağın ortasında ayazda değil burada giyinirim. Aralarda dinlenirim, çalışırken burada uzanırım. Karavanımız var artık ya.
Gümrükten karavana bir başarı hikayesi. Sadi Celil Cengiz. <laughs>
Başardık lan o zaman.
Lan bu karavan bizim için milat olacak oğlum. K0 lan bugün. Karavandan önce bir dündü, karavandan sonra bir yarın lan.
Ben hemen Samsun'u arıyorum abi.
Arama, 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 arama.
O zaman dur, ben muhtarı bir arayayım.
Arama, muhtarı arama. Ne yapalım biliyor musun? Ahmet, Murat, Sadi için üçlü çek. Çektir lan!
Oo! Oley! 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 La oğlum bunun tuvaletinin gideri hakikaten dışarıdaymış ya lan.
Murat abi!
Yariva yariva portissere portissere lamba. Ne yapıyorsunuz lan burada lambalar? İçeri geçsenize. Seçmeler başlıyor. Çok iyi düşündü bunu Şenol Bey. Adam limuzini satıp kendine karavan almış yalan. Sıkılırsam içeri geçer uyurum diyor. Neyse çok sıkıştım ben. Bir yılanı kusturayım sonra konuşuruz. Hadi adios.
Hayır. Hayır. Ben buradan nasıl ineceğim ya?